Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlere yaptığım hız trenlerini göstereceğim. Bir sürü hız treni. Her renk. Bugün videoyu kısa tutacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonra size gizli yeraltı evimi göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk yaptığımız treni. Ya kaç gündür bunlara uğraşıyorum. Bu benim ilk yaptığımız treni. Deneyelim. Güzel olur, olmuş bence. Sizce ne demeli? Abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için yapıyorum bunları. on üzerinden değerlendirin. Kaç vereceğinize on üzerinden değerlendirin. Sizlere güveniyorum. Hız trenleri bitsin, sizlere gizli evimi göstereceğim. Benim için önemli olan sizin abone olmanız. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu birinciydi. İkinci olarak şunu yaptım.
Bazıları kısa. Bu ikinci. Hangisini daha çok severseniz yorumlara yazın. Daha büyüğünü yapayım. Brawl Stars P U B G videoları gelecek arkadaşlar. <clears throat> Sizler için bilgisayara P U B G'yi aktardım. Bilgisayardan çekme ihtimalim var. Şimdi şu yeşil olanda sıra. Arkadaşlar bu arada cuma günü video gelir. Söyleyeyim. Başka yeni video çekeceğim. Eğer tutulursa tabii.
Videolarımı izleyip abone olmayanlar var biliyorum. kırk bir abone oldum. Lütfen kanalımız büyüsün arkadaşlar. En son bir attığım sadece bir short'a en az bin yedi yüz izlenme gelmiş. Beğeni gelmemiş. Yani o kadar sizlere değer veriyoruz ve abone olmuyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Bu yemeklerin hepsi sizin için. Sırada şu kırmızı olan var. Bu biraz, biraz kısa yaptım bunu. Vaktim olmadı. Belki de daha yeni gizli yerimi görmüşsünüzdür.
Sizden tek bir ricam var. Hiç hız trene bindiyseniz yorumlara yazın. Ona göre devasa hız trenleri yaptığım video da gelecek. Sizlere güveniyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu da bu kadardı. Sıradaki hangisi olsun? Ma şu maviyi deneyelim. Maviyi deneyelim. Bunların hepsini ben yaptım arkadaşlar. Yardım almadan. Tek başıma. Onları yapmak için üç gün uğraştım. Yani sizin kararınız. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Son olarak griyi de deneyelim ve videomuzu bitirelim.
Griden sonra sizi şurada suyun kenarında gördüğünüz gizli evime götüreceğim. Sizi bir sürpriz bekliyor şu anda. Suyun içinden girdik. Yorum yazmayı unutmayın. Ben size şimdi gizli yerime götüreyim. Bura benim gizli evim arkadaşlar. Burası benim gizli evim. Nasıl olmuş sizce? Burası da sandık odam. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Herkese bay bay.